Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Ve karşılaşma başladı. Maç kontrollü başladı. İlk gol geldi. Süper gücünü erken kullandı. Mükemmel bir gol. Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Yukarıdan gol peşinde. O nasıl bir şut? Çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Kalesini şimdi güven altına aldı. Aman Allah'ım, gol gol gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Şansını üst taraftan deniyor. Mükemmel bir gol. Fark hala kapanabilir. Ceza sahasına doğru. İyi kurtardı. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Ve yine kurtar. Bir kafa ve gol. Yukarıdan gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Artık kalan son kırk beş saniye. Maç beş dört. İnanılmaz. Golleri durmuyor. Farkı kapatacak. Her şey henüz bitmedi. Havadan vurdu. Uyarılar arttı. Yok, maç şimdi beş beş. Tribünler şaşkın. Maç geri döndü. Maçta son düzlüğe girildi. Golü üstten arıyor. Kafa vuruşu geldi. Yeni tam doksana taktı. İyi vurdu. Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Gözler hakemde. Yukarıdan gol peşinde. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. O nasıl bir şut? Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Vurdu ve gol! Maç sona erdi.